Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. TerraCVita olarak bilinen bağımsız Terra Classic LUNC geliştirme grubu, Binance Industry Recovery Fund'a IRF başvurmayı değerlendiriyor. Yanıtlar, LUNC topluluğu üyelerinin çoğunun harekete geçmelerini istediğini gösteriyor. Bu gelişme, rakip bir bağımsız LUNC geliştirme ekibi olan Terra Rebels'in kurtarma fonları için uygun olmadığını açıklamasından aylar sonra geldi. Industry Recovery Fund girişimi, geçtiğimiz Kasım ayında Sam Bankman-Fried'in FTX borsasının tarihi çöküşünün ardından önde gelen bir kripto para borsası olan CZ'nin Binance tarafından başlatıldı. Binance, çeşitli kripto varlıklarının FTX, Terra, Luna veya diğer büyük erimelerden doğrudan veya dolaylı olarak maruz kalmış olabileceği zararları azaltmak için likidite krizleriyle karşılaşan nitelikli proje ekiplerine hibeler sunmaya başladı. Amaç, net kullanım durumlarıyla güvenilir projeleri desteklemek ve böylece daha güçlü bir kripto ekosistemi oluşturmaktır. Özellikle Terra Classic LUNC topluluğu geçen yıl Binance IRF'ye başvurma dürtüsünü hissetti ancak Terra Rebels'in kıdemli bir üyesi olan Rex, topluluk üyelerini Binance'e isteklerle spam göndermeleri konusunda uyardı. Ona göre Terra Rebels grubu uygun değil. Terra Rebels ekibi bu fonlar için uygun değil. Lütfen bu konularda CZ'ye spam göndermeyin. Ne olursa olsun topluluktan gelen desteği takdir ediyoruz, diye yazdı Rex. TerraCVita LUNC geliştirme grubunun farklı bir düşüncesi var gibi görünüyor. Bir cuma tweetine göre TerraCVita, Binance destekli kurtarma fonları programına başvurmayı düşündü. TerraCVita, bir geliştirici grubu olarak fon sağlamak için Binance'e başvurmalı mı, sordular. Buna tepki gösteren çok sayıda Terra Classic savunucusu, LUNC'ye fayda sağlayacağı düşünüldüğünde, işlevsel grubu planlarında ilerlemeye teşvik etti. TCV'yi Binance Industry Recovery Fund'a başvurmaya teşvik edenler arasında bir Terra Classic büyüme projesi olan Better Lunch da vardı. Better Lunch, Binance'in merkezi olmayan finans projelerine karşı bir eğilimi olduğunu ve belirtilen gereksinimleri karşılaması halinde TerraCVita'yı desteklemeye hazır olacağını belirtti. Geçen yılın sonunda DeFi projelerine milyarlarca yatırım yaptılar çünkü geleceğin bu olduğuna inanıyorlar ve likidite sağlamaya yardımcı olabileceklerini duydum. En büyük borsa ve en büyük blockchain ekosisteminin güç durumdaki projeyi büyük ölçüde desteklediğini belirtmekte fayda var. Özellikle borsa, blockchain ağında tanıtılan son yükseltmeleri çok destekledi. Dahası, ticaret platformu, Terra'nın Mayıs ayındaki çöküşünün ardından LUNC ve USTC'ye yapıştırılan tüm uyarı etiketlerini kaldırdı.
Binance, geçen Aralık ayında LUNC yakma desteğini askıya almak zorunda kalsa da, Terra Classic topluluğunun LUNC yakma ile ilgili tüm hayati önerileri onaylaması göz önüne alındığında, borsa yakında gönüllü LUNC yakma etkinliklerine devam edebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.